Merhaba arkadaşlar, Kendin Yap kanaldan ben Ramazan Kızılova. Bugünkü videomuzda Epson 3251 tanıtımı ve kurulumunu anlatacağız bugünkü videomuzda. Paket açılımını yapıyoruz. Evet, açtığımızda bir tane kurulum CD'si çıkıyor. İçinden de kitapçıklar çıkıyor. Kullanım kılavuzunu. Bunu da ayrı bir kenara koyuyoruz. Buradan korumalı köpükleri var. Evet, şu an bunun çıkarımını yapacağız. Burada mürekkepleri var. Burada güç kablosu çıkıyor. Burada bilgisayar ara kablosu çıkmıyor. Onu ayrıyetten veriyorlar. Yani bir önceki yazıcınızın kablosunu kullanırsanız iyi olur burada. Evet, kolyeyi alabilirsin. Evet, buradaki poşetlerini açalım. Evet, buradaki kağıtta da üstündeki bantların nerelerde olduğunu gösteriyor. Nerelere yapıştırdığını gösteriyor. Evet, poşetini alalım. İlk önce bantlarını sökmeye başlayalım. Buradakilerini alalım. Burada kapak olduğu için altta kalıyor. Evet, buradakini çıkarıyoruz. Evet, şu an buralardakilerini çıkarttık. Bu kapak bölümüne geliyoruz. Buralarda da var aynısı.
Buradaki bantını da alıyoruz. Evet, şu an mürekkepleri önümüzde 2, 4, 5 tane. Bir tanesi daha siyah yedek olmak üzere. Mavi, kırmızı, sarı. Bir tane de güç bağlantısı var. İlk önce bunu fişe takmadan, açmadan önce mürekkep dolumunu yapıyoruz. Şu an mürekkep dolumuna geçiyoruz. Evet, şu an poşetinden açıyorum. Evet, bunu siyahı ayrı koyuyoruz. Bu siyahlı işimiz yok. O yedek amaçlı. Şu an kapağını açıyoruz. Buradaki renkler BK siyah oluyor. G yellow sarı oluyor. M de kırmızı veya kırmızı karışımı. Bu da C'de mavi oluyor. Biz buradan siyahtan başlayalım. Çok kaliteli olduğu için açılmıyor paketimiz. İnşallah içindeki mürekkep de kalitelidir. Bu Epson'un orijinal mürekkebi. Evet, buradan bunda akma sıkıntısı yok. En azından ters çevirdiğimiz zaman. Burada geçme yerleri var. İkisini şu an şu şekil geçiriyoruz. Evet, şu an akıyor. Alttan da görebilirsiniz. Buradan dolum yerini görebilirsiniz. Evet, şu an doldu. Çekiyoruz. Bunu kapağını kapatıyoruz. Diğerlerini göstermeye gerek yok. Video burada fazla uzamaması için. Şu an hepsini doldurduk. Kapağını kapatıyoruz. Burada da güç kablosunu takıyoruz. Evet, şu an açayım yerini. Evet, güç bağlantımızın yerisi de burası oluyor. Harici bilgisayar kablosunun yerisi de burası oluyor. Bir önceki yazıcınızdan varsa buna takabilirsiniz. Evet, bunda priz bağlantısına Yapıyoruz. Bunu yaptıktan sonra telefonla uygulamayı telefonla indiriyoruz. Oradan ayarlarına geçiyoruz. Evet, burada bunun programını indiriyoruz. Evet, Epson 3251 Google Play Store'den indiriyoruz programımızı. İndirdikten sonra yeni bir ürün ayarlarına geçiyoruz. Evet, buradan tamam diyoruz. Epson ürünü seçtiğiniz için teşekkürler. Devam diyoruz. Akıllı telefon ayarlarını Bluetooth açın diyor. Buradan Bluetooth ayarlarını açıyoruz. Evet, tamamlandı. Açıyoruz şu an. İleri diyoruz buradan. Şu an ürünü açıyoruz. Evet, ileri diyoruz. Ürününüz açık mı diyor burada. Evet diyoruz buradan. İletişim kurabilmek için akıllı telefon ürününüze yaklaştırın diyorlar.
Devam.
Devam diyoruz. Evet. Buradan devam diyoruz. Devam. Buradan aşağı doğru iniyoruz. Bunlar biz yaptığımız için, dolumlarını yaptığımız için mürekkep tankları dolumu. Evet, buradan evet'i seçiyoruz. Devam etmeden önce tüm mürekkep tanklar mürekkebe evet diyoruz buradan.
Evet de.
Mürekkep başlatmaya başlayalım. Başlat diyoruz. Evet, şu an mürekkebi içerisine çekiyor cihazımız.
Bu işlem 10 dakika sürebilirdi.
Bu işlem 10 ile 11 dakika arası sürebiliyor. Evet, şu an devam diyorum. Wi-Fi bağlantısını yapacağız. Evet diyoruz. Buradan internetimizi gösterdi. Evet diyoruz.
İleri.
İleri diyoruz. İleri diyoruz yine. Şifreleme anahtarı ve güvenlik. Evet. Şifreyi onayladınız mı? Evet diyoruz. İleri, evet. Evet, şu an bağlantıları tamamlandı. Burada yine ileri diyoruz. Evet, burada mürekkep başlatana kadar yaklaşık bir 6 dakika kadar gösteriyor. Süremiz bitti, 6 dakikalık süremiz. Buradan gene ileri diyoruz. İleri. Evet. Buraya da basıyoruz. Kağıt. Evet, ileri diyoruz. Yazılımcı bilgisayara bağlamak için hayır diyoruz burada.
Hayır. Hayır.
Evet, burada ileri diyoruz. Evet, ileri diyoruz. Şu an yüklememiz tamamlandı. Şu an bir tane kağıt yükleyip yani çıktı almaya çalışacağız. Evet, burada kapağını kaldırıyoruz. Burayı çekiyoruz. Burayı kağıdımıza göre ayarını yapıyoruz. İleri geri yaparak. Buradan A4 kağıdımızı koyuyoruz. Burada korken de gene ayarını yapıyoruz. Ayarını yaparken tam ortalıyoruz. Evet, şu an yazım işlemine geçiyoruz. Evet, buradan bir belge seçiyoruz. Evet, buradan bir belge seçiyoruz. İzin ver diyoruz. Yazdır diyoruz buradan. Evet, şu an yazdırıyor.
Evet, şu an çıktığımızı aldık. Şu an gayet iyi gözüküyor. Herhangi bir sıkıntı görükmüyor. Yani yazılar seçici. Renkler güzel. Gayet iyi. Evet. Burayı da gösterdikten sonra buradaki bu açma kapama tuşu oluyor. Burası Wi-Fi ışıkları oluyor. Wi-Fi direç. Burası renkli, burası siyah beyaz. Burası durdurma. Burasıdaki ışıklar ise birisi mürekkep olmadığını gösteriyor. Biri de kağıdın olmadığını gösteriyor. Burası da ağ bağlantısı ile ilgili. Evet, beni izlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olmayı, diğer videolara göz atmayı unutmayın.